Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Öncelikle karakterimizi oluşturacağız. Buradan devam diyoruz. Erkek diyoruz. Fakir düşüş bir asilli. Ee, bir asilin sarayında hizmetkardın. Kaçak bir avcıydın. Kişisel intikamlı atın kaderine doğru sür. Şimdi sonraki sayfa diyoruz. Sonraki sayfa, sonraki sayfa, sonraki sayfa. Burada Türk bayrağına benzeyen bir bayrak var. Onu seçiyoruz. Gerçekçi kaydetmeden çıkmak olmasın. İsminizi buraya yazın. Kaan Bey. Ee, buradan çevikliğe vereceğim. Bir tane de zekaya vereceğim. Şuradan biniciliğe vereceğim. Güçlü germeye vereceğim. Esir yönetimine iki vereceğim. Bir tane de yağmaya vereceğim. Şöyle. Şöyle tekerli silahlarla okçuluğa vereceğim. Tamam diyeceğim. Tamam. Buradan biraz sakal salalım. Şöyle. Bir saçımızı da şöyle düzgün bir şey yapalım. Tamam. Tulga şehrine doğru gidelim ve de serüvenimiz başlasın. Devam diyelim. Şimdi burada öncelikle bir adamı oklayarak öldüreceğiz veya elimizde baltamız var. Baltamızı indireceğiz. Sonuç olarak şu herifi indireceğiz. Geliyor. Bir tane yedi. Ve indi, tamam. Haydut'u indirdik. Sonrasında Tulga tüccarı geliyor ve de bana diyor ki benim kardeşim kaçırdılar. Sen bilirsin onu kurtar diyor. Tamam tamam tamam. İlginç, devam edin diyorum ve bu görevi alıyorum. Tulga tüccarının biraderini kurtaracağız. Şimdi arkadaşlar ee, burada bütün köylere gidip köylerden gönüllü askerler toplamamız gerekiyor. Buradaki askerleri toplamamızın sebebi şu. Ee, buradaki askerler geliştiği zaman direkt atlı askere dönüşüyor. Yani çok fazla geliştirmeden, tek geliştirmede bile hemen atlı oluyorlar. O çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden şu adamlardan toplayacağım bol bol. Bu arada ışınlanmayı da kullanacağım arkadaşlar. Onu kullanmamın sebebi de hani e, çok fazla zaman almaması için. Yoksa bir saat burada video çekmeye uğraşırız. Ee, bir saniye Han'a gideceğim. Tulga tüccarı lazım bana. Tulga tüccarı. Konuş. Haydutların peşine düşüyoruz şimdi arkadaşlar. dört kişilik bir grup olacak burada bir yerde. Heh, bunları yakalayıp bu nerede sakladıklarını öğrenmeye çalışacağız. Düşmana hücum edelim. Nerede sakladıklarını öğrenmeye çalışacağız. Bizim askerlerimiz geliyor. Ben de önden yardıracağım. Yakın fight olması lazım. Yakında bir yere gelmeleri lazım. Neredeler? Şöyle gidiyorlar ama. Allah Allah, ben adamları görmüyorum. Zaten dört kişilik bir grup, çok da görecek bir grup değil de. Aha. Şöyle oklamaya başlayayım ben hafiften. Şöyle. Aha, kaçırdım. Oğlum daha birini vuramadım. Tamam, birini vurdum. Hatta birini öldürdüm. Ulan sen bana nasıl vuruyorsun ya? Al. Al.
Bunu yedin öldün. Bu sondu sana. Daha fazla atmam ya, adamın kafasına headshot attım. Tamam, şimdi bunlar bitirdi mi? Evet, bitirdi bunlar. Tamam, hop. Wow. Dur. Şimdi tab tuşuna basıyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bana nerede olduğunu söylüyor. Dur, bu benim atım. Bunların ganimetlerini alıyorum. Hemen gidiyorum. Bu rehinecilerin inini basıyorum. Ve de oradaki tüccarın biraderini kurtarıyorum. Şimdi bunlar önden yardırıyor. Benim adamlar. Beni izleyin diyorum. F bir, F iki. İşte bunlar beni izliyor. Beraber gidiyoruz. Gelin aslanlarım, gelin benimle. Hadi bakalım. Ordular ileri. Bunlar benimle gelecek ve de e, gideceğiz oradaki adamların hepsini bayarak kurtaracağız oradaki tüccarın biraderini. Hadi bakalım. Koşun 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 koşun. Gelin benimle. Gelin lan. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir mağara var. Şu tarafta bir ev var, kulübe. Şimdi F bir yaklaş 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 yaklaş. F üç hücum. Şimdi hücum ediyorlar. Buradaki adam da bize doğru geliyor şu anda. Uf, kafaya tek. Şurası kalabalık, beraber gidelim. Yalnız gitme, bayılacaksın, öleceğim veya. Bir nokladım. iki ve bir atıyor orada. Birini daha vurdum. Alırsınız onları. Ben yukarıdaki sıkmaya çalışıyorum. Yukarıdaki nerede? Aha gördüm. Hadi vurun vurun vurun. Ulan kendi adamımı vurdum ya. Oğlum ben, benim adam öldü. Şu adamı indireceğim. Tamam, öldü. Başka yerde var mı? Kurtardık mı? Beyler neredesiniz? Sen şurada aşağıda bir tane var. Uf, buradan vurdum be. Tamam, kurtardık. TÜCCAR'ın biraderi bu. Evet evet evet. Şimdi gidiyoruz, seni teslim ediyoruz ve de paramızı alıyoruz. Devam et. Buradaki ganimetleri de alacağım ki satacağım. Para alacağım. Bunun karşılığında askerlerimi geliştiririm. Tamam, geri dön. Ee, buradan Tulga, Sancar Han. Buraya gidelim. Han'a git. Buradaki Tulga tüccarının yanına gideceğim. Ve de tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır. Ah be, diğer görevi de aldım. Ne yapacağım ben şimdi? Haydutlardan kurtar. Üzerine çullanın.
Lan haydutlar varmış. E ben haydutları kesiyorum. Şöyle indir. Çekilin lan. Oğlum çekilin de işimizi yapalım ya. Çok ölen var. Benden mi lan bunlar? Tamam. Tamam. Tamam başka. Bu kadar mı? Devam. Her kabadayı Kaan Bey isminden korkmayı öğrensin. Tamam, kurtardık. Burayla ilişkimiz bayağı yükseldi şu anda. Şehirden ayrılalım. Ee, şimdi grup. Grubumda bakın gelişmek isteyenler var. Hemen geliştiriyoruz ve bunlar atlı askere dönüşüyor. Bu sayede ordumuz güçleniyor. Şimdi arkadaşlar etrafta biliyorsunuz böyle çapulcular ve benzeri şeyler var. Bunları saldırarak ordumuzu geliştireceğiz. Teslim ol ya da öl diyeceğiz. Saldıracağız hepsine. Hadi bakalım aslanlar. Şimdi bakın üç tane atlı askerim var. Gerisi yaya. Bunlarla birlikte saldırarak askerlerimi geliştireceğim tek tek. Şöyle uzaktan oklayacağım. Belki vururum. Ulan kendi adamımı vurdum yine ya. Full zarar mı? Vur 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 vur. Kafaya. Şöyle. Kafaya. Kafaya. Abi ben daha önceden bu oyunu oynadığım için iyi oynuyorum. O yüzden. Sen ne yapıyorsun? Amacın ne? Amacın ne? Amacın ne? Bak senin de kafaya veriyorum. Ulan benden önce vurdular ya. Bunlar böyle mal gibi geziyor. Bizim atlar da okluyor falan. Şunda çok yedin çok. Ulan iki ve bir atmayın. Uf benim adam ne vurdu be. Şimdi şu kaçmadan önce şuna bir hop. Yemedi oku ya. Bizimkiler indirir de ben de gideceğim. Kestim. Son adamı da kestim ve de artık bu çapulcular kalmadı. Tab tuşuna basıyoruz. Devam diyoruz. Buradaki çapulcuları alıyoruz. Buradaki ganimetleri de alıyor muyuz? Alamıyoruz. Yerimiz yok. Şimdi arkadaşlar bu ganimetlerden paraya çevirmemiz lazım. Tulga şehrine gidiyoruz. Pazar yerine git. Erzak tüccarıyla alışveriş yap. Tamam. Burada ne varsa elimizde bunların hepsini veriyoruz. Yemek hariç. Bunların hepsini veriyoruz. Bizim ordumuza yemek lazım. Yemek her zaman lazım.
Şuradan birkaç yemek alalım. Ekmek ve benzeri şeyler alalım. Hala alacağımız var. Alalım, çıkalım buradan. Han'a gidiyoruz. Han'da arkadaşlar esir tüccarı var. Köle tüccarı. Bunu konuşuyoruz. Sonra satacak esirlerimiz var deyip bunu satıyoruz. Bu sayede para elde ediyoruz. Ve geri çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Eğer daha fazla Mount and Blade Warband istiyorsanız video beğenmeyi ve de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.